Orada.
Bunu da mı siz yaptınız?
Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlarım.
Buradan boruyu çektik araba.
Balıkesir Davutlar Mahallesi'ndeyiz.
Getirdik malzemeyi.
Görmüş olduğunuz çınar takriben 300-400 yıllık olduğu tahmin edilmektedir. Çok büyük ihtişamlı bir çınar.
Bu çeşmeyi yapan adam burada bunu yapmış. Adam ismini Gigamesh.
Kesildiği yerden kendini tamir eden, kendi yaralarını kendi kapatan bir çınar ağacı dedi buradaki dostlarımız.
Ama
Şöyle biraz uzaktan göstereyim sizlere.
Bir de krom komple böyle kromdan yapıldı. Bu da yalıtımlı.
İçinde şamandıra var.
İkisini de alacağız. Yazın hiç ısınmıyorsun.
Buradan akıyor.
Çeşme var yanında, tarihi bir çeşme. Çok eski bir çeşme.
biraz daha böyle bulmak lazım. Yani oradan yağmur mağmur yağdığı zaman aşağı
Burada çeşme var. Burada çeşme var. Burada çeşme var.
Orada var.
Orada var. Oradakini de yıkmışlar.
İyi günler, Allah'a emanet olun.
Bir de karşı tarafta var. Çeşme.
Niye yıkıyor ki adam?